Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün el açması pırasalı börek var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde yoğurma kabımıza 2 su bardağı ılık su alıyoruz. Ardından içerisine 1 çay kaşığı kadar kuru maya alıyoruz. Mayamızı şöyle bir karıştırıyoruz. Ardından yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Hamurumuzu biraz karıştırdıktan sonra tuzunu ilave ediyoruz. Ve kalan unumuzu da ekleyip artık elimizle toparlanana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu toparladıktan sonra tezgahımıza alıyoruz ve birkaç dakikada tezgahımızda yoğuruyoruz. Hamurumuzu 3-4 dakika pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğurduktan sonra hiç bekletmiyoruz ve bir kesici yardımıyla 4 eşit parçaya ayırıyoruz. Ayırdığımız parçaları bezeler haline getiriyoruz. Ve bezelerimizi hemen şöyle tepsiye alıyoruz. Bu şekilde üzerlerini streç filmle kapatıp yaklaşık bir 20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de hemen pırasalarımıza geçiyoruz. Burada 4 dal pırasa var. Hemen şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Yeşil yapraklarıyla birlikte pırasalarımı ince ince doğruyorum. Ve şimdi ocağımıza genişçe bir tencere alıyoruz. İçerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı salça ekliyoruz.
Ve öncesinde salçamızı birkaç tur güzelce kavuruyoruz. Salçamız kavrulduktan sonra hemen baharatlarını ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar kimyon, yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar karabiber ve yeterince tuz ilave ediyoruz. Hemen şöyle hızlıca bir karıştırıp doğradığımız pırasalarımızı tenceremize alıyoruz. Ve pırasalarımızı salça ve baharatlarla güzelce karıştırıyoruz. Bu arada pırasalarımızı doğradıktan sonra tekrar bol su ile yıkadık. Çünkü pırasayı ne kadar yıkarsak yıkayalım yapraklarının arasında kum, çakıl, toprak kalma ihtimali çok yüksek. O yüzden doğradıktan sonra da yıkamayı ihmal etmiyoruz. Ve şimdi üzerine yarım çay bardağı kadar su ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Pırasalar yumuşayana kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, biz pırasamızı hazırlarken dinlenen hamurlarımızdan şöyle bir tanesini alıyoruz. Tezgahımıza çok az un serpiyoruz. Ve hamurumuzu yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Çok yumuşak, çok güzel bir hamur. Açması da çok kolay olacaktır. Ununu çok fazla eklemiyoruz. Sadece yapışmayacak kadar, açmamıza yetecek kadar ekliyoruz. Bu şekilde hamurumuzu 30-40 santim genişliğine kadar büyütüyoruz. Evet, hamurumuzu yeterince açtıktan sonra üzerine biraz erimiş tereyağı serpiyoruz. Evet, bolca tereyağını aldıktan sonra hemen bir fırça yardımıyla dağıtıyoruz. Bu aşamada hamurumuzda hiç boş yer kalmayacak şekilde her tarafını yağlamaya özen gösteriyoruz. Evet, hamurumuzu güzelce yağladıktan sonra kenarlardan ortaya doğru büküyoruz. İlk katı büktük. Bu şekilde ikinci kenarı büküyoruz. Hemen orta açık kalan kısmı da yağlıyoruz. Her katın arasının yağlı olması önemli bizim için. Kenardan ortaya doğru katladık. Üçte birini. Evet, son ucumuzu da katlıyoruz. Ve bu şekilde hamurumuzu tekrar tepsimize alıyoruz.
Evet, hazırladığımız bütün hamurlarımızı tekrar tepsimize aldık. Üzerini kapatıyoruz ve bu şekilde içindeki yağ tekrar katılaşana kadar yarım saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, hamurlarımız yarım saat kadar buzdolabında dinlendi. Şimdi hemen şöyle bir tanesini alıyoruz. Yine çok az, sadece hamuru açmaya yetecek kadar tezgahımızı hafif unluyoruz. Çok hafif de hamurumuzu unluyoruz. Ve oklavamızla kare formunu bozmadan yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Evet, hamurumuz neredeyse tamamlanmak üzere. Dikkatli bir şekilde. Bakın o dikdörtgen kare formunu hiç bozmadan açmaya çalışıyorum. Hamurumun son kez kenarlarını da düzeltiyorum. Ve bir kesici yardımıyla ortadan ikiye bölüyorum. Ve şimdi hazırladığım pırasalı harcımı böreğime yerleştiriyorum. Her iki parçanın da uç kısımlarına şerit halinde iç harcımı bıraktım. Ve şimdi bundan sonrası çok kolay. Şöyle hamurumu pırasaların üzerine katlıyorum. Ve hamurumu elimle nazik bir şekilde rulo haline getiriyorum. Evet, hepsi bu kadar. Hemen aynı şekilde ikinci parçayı da çalışıyorum. Şöyle uç kısımlarından hamurumu katladım. Pırasalarımın üzerini kapattım. Şimdi nazikçe bastırmadan hamurumu rulo haline getiriyorum. Evet, hepsi bu kadar. Evet, yaptığımız böreklerimizi hafif aralıklarla tepsimize yerleştiriyoruz. Bu şekilde bir tepsiyi doldurduk. Ve şimdi böreklerimin üzerine keskin bir bıçakla çizikler atıyorum.
Son olarak bir adet yumurta sarısının içerisine bir kaşık kadar süt alıyorum. İkisini beraber güzelce çırpıyorum. Ve bu karışımı böreklerimin üzerine sürüyorum. Evet, şimdi böreklerimiz için fırına gitme zamanı. Evet, böreğimiz fırından çıktı. 200 derece fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar pişirdik. Evet, şimdi hemen böreklerimizden bir tanesini şöyle yakından da göstereyim. Tahtamıza alıyoruz. Ve hemen şöyle dilimleri ayıralım. Çıtırlığı duyuyorsunuz değil mi? Bakın. Şöyle hemen bir dilimini yakından da göstereyim. Bakın çıtırlığına bakın. Hamur açamıyorum bile diyenlerin çok rahat hazırlayabileceği nefis bir börek. İç malzemesini dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kış aylarında olduğu için ben pırasalı tercih ettim. Hemen şimdi bir de müsaadenizle tadına bakalım. 10 üzerinden kesinlikle 15. Çok çok lezzetli, çıtır çıtır. Muhakkak denemeniz gereken bir tarif. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.